Heyecanlanıyor insan. Gümüşümüz çok hareketli. Acaba turna gelmiş olabilir mi? Turna gelmiş olabilir mi? Evet. Heyecanla bekliyoruz. Gümüşümüz çok güzel oynuyor. Oynamayı bıraktı. O öyle oynayıp duruyor Yasin. Dur bekle. Gümüş heybetli herhalde. Evet, şu anda turna gezdiriyor gümüşü. Turna gezdiriyor Yasin. Bırak gezdirsin abi. Bırak gezdirsin abi. O küçük balık. Aldı ağzına Yasin. Çok küçük bir şey. Bekle. Bekle batsın. He? Ha şöyle ya. Evet, şu anda Yasin çekiyor.
Kepçeyi getir, kepçeyi.
Sen çek çek. Ben seni kameraya çekiyorum hadi. Evet, turnamız geliyor sayın seyirciler. Ve geldi. Süpersin kanka. Süpersin. Hemen bir bakayım. Hemen bir poz. İşte bu. 2 saat gezdirdin gezdirdin.
Çektim abi şunu.
<laughs> Aynen o şekilde. Dur dur gitme. Bakalım bir. Heh, evet çok güzel. Tebrik ederim.
Afiyet olsun kardeş.